4. Sınıf Sosyal Bilgiler Dersi Çalışma Kitabı sayfa 277 1. soru. Metinde anlatılan topluluğun amacı ne olabilir? Bir okulda üreten çocuk adı verilen bir topluluk kuruldu. Kurulan topluluk kendi projeni yap, kendin yap, sen de yap gibi sloganlar kullanarak öğrenciler arasında örnek bir çalışma başlattı. Evet, bu topluluğun amacı nedir arkadaşlar? Öğrencilere tüketim alışkanlığı, tüketimle alakası yok. Tam tersi kendin yap, üretimle ilgili. Öğrencilere teknolojiyi sadece kullanan olmayı teşvik etmek yanlış. Öğrencilere bozulan eşya tamir etmek yani yenisini almak yanlış. Öğrencileri sadece tüketen değil aynı zamanda üreten bireyler olmayı teşvik etmek, cevabımız D şıkkı. İkinci soru, bu metne göre BMM yani Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla hangi kavram önem kazanmıştır? Mustafa Kemal Atatürk'e göre özgürlüğe kavuşabilmenin yolu bağımsızlıktan geçiyordu. Türk milleti bağımsızlığını kazanmanın yanında yönetme yetkisi anlamına gelen egemenlik hakkına da sahip olmalıydı. Bu nedenle Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a çıktığı andan itibaren bir yandan ülkeyi kurtarmaya, diğer yandan milli egemenliği gerçekleştirmeye çalıştı. O bu yoldaki en önemli adımını 23 Nisan 1920'de Ankara'da Büyük Millet Meclisi'ni açarak atmıştır. Hangi kavram önem kazanmıştır? Ulusal egemenlik. Üçüncü soru, aşağıdakilerin hangisi bu haklardan yararlanmaya örnek değildir? Irk, dil, din, cinsiyet ayrımı yapılmaksızın her çocuk dinlenme, boş zamanlarını değerlendirme, oynama ve yaşına uygun faaliyetlere bulunma, kültürel ve sosyal sanatsal yaşama serbestçe katılma hakkına sahiptir. Sağlık hizmetlerinden faydalanma, sağlık hizmetleri arkadaşlar en temel haklarımızdan olduğu için buna örnek değildir. Folklor, bağlama kursu, tiyatro buradaki kültürel ve sanatsal faaliyetlere girer. Olmayan A şıkkı. Dördüncü soru. Buna göre Ayşe öğretmenin çocuk haklarından hangisine dikkat ettiği söylenebilir. Ayşe öğretmen sınıfta bulunan bütün öğrencilere söz hakkı vererek öğrencilerin fikirlerini paylaşmalarını sağlamaktadır. Bu durum çocukların bağımsız davranma, karar verme ve eldeki kaynakları kullanma becerilerini geliştirir. Ayşe öğretmen söz hakkını kullanma becerisi verdiğinden dolayı düşüncelerini ifade etme hakkını dikkat ettiği söylenebilir. Beşinci soru. Mustafa Kemal Atatürk'ün Büyük Millet Meclisi'ni açmasıyla ulusal egemenliğe dayalı yeni bir Türk devleti kurulmuş oldu. Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla yönetme yetkisi Türk milleti adına onun temsilcilerinden oluşan Büyük Millet Meclisi tarafından kullanılmaya başladı.
Büyük Millet Meclisi açılması hangisi gerçekleşmiştir? Evet, cevabımız A şıkkı, millet egemenliğine geçildi. 6. soru, 23 Nisan 1920'de Büyük Millet Meclisi açılmıştır. Halk yönetiminde söz sahibi olmuş ve dilediği kişiyi yönetici seçme hakkını elde etmiştir. Büyük Millet Meclisi'nin açılması hangi hak elde edilmiştir? Egemenlik hakkı, A şıkkı. 7. soru. Öykü ve arkadaşları okullarında çevre topluluğu kurmak istemekte. Topluluğun neler yapabileceği ve amaçları neler olabileceği ilgili konuşmak üzere bir toplantı düzenlemişler. Toplantıdaki öneriler aşağıda verilmiş. Buna göre hangi öğrencinin önerisi çevre topluluğunun gerçekleştireceği etkinlikler arasında yer almaz? Ağaç dikme kampanyası çevre topluluğu arasında olur. Ahmet eledik. Seda'ya bakalım. Nesli tükenmekte olan hayvanları korumak için farkındalık çalışmaları yapmak. Bu da çevreyle ilgilidir. Seda'yı da aldık. Okulumuzun yakında bulunan sahildeki çöpler toplanabilir. Çevreye ilgili Zehra da gitti. Okul kütüphanesi kitap kampanyası çevreye ilgili değil. Cevabımız Sezgin. 8. soru. Okulundaki sosyal topluluklara üye olmak isteyen Zeynep, ablasına bu toplulukların ilerideki yaşamda kendisine nasıl bir fayda sağlayacağını bilmediğini söylemiştir. Ablası da ona okuldaki sosyal toplulukların faydalarını anlatmıştır. Hangisi Zeynep'in ablasına anlattıklarından biri olamaz? Topluluk içindeki işleri yardımlaşmadan yapabilmeni sağlar. Evet, yardımlaşmadan dediği için toplulukların amacı yardımlaşmaktadır. Bu değildir. Planlı ve düzenli çalışma alışkanlığı kazandırır. Doğru. Sorumlulukları yerine getirme bilinci oluşturur. Doğru. Kendini daha doğru ifade edebilmene katkı sağlar. Doğru. Olmayan A şıkkı. 9. soru. Aşağıdakilerden hangisi sorumluluklarının bilincinde olan bir çocuğun davranışlarındandır? Kantinde sıraya girmediği için yanlış. Öğretmenin sorduğu soruları izin almadan yanlış. Öğretmen derse girdikten sonra sınıfa girmek, öğretmenden sonra sınıfa girmek yanlış. Proje ödevini zamanında teslim etmek bir çocuğun sorumlulukla ilgilidir. 10. soru. Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne göre çocuklar dili, dini, rengi, cinsiyeti veya soyu nedeniyle ayrımcılığa uğramamalıdır. Çocuklar her türlü ayrımcılıktan korunmalıdır. Buna göre Çocuk Hakları Sözleşmesi ile koruma altına alınan hak. Evet, eşitlik hakkı koruma altına alınmıştır. 11. Aşağıda okul içerisinde kullanabileceğimiz haklarından birine ait görsel verilmiştir. Verilen görsel hangisi olabilir? Evet, burada bir sandık içine atılan zarf görüyorsunuz. Eğitsel kulübün yetkili organların seçimde oy kullanmak, okuldaki kulüple ilgili seçimde oy kullanmak çocukların yapabileceği bir davranıştır. 12. soru. Metne göre Duygu aşağıdaki haklardan hangisini kullanmamıştır? Duygu'nun derste dişi ağrıyınca bu durumu öğretmenine söylemiş ve öğretmen de ailesini okula çağırmıştır. Evet, okulda geçtiği için eğitim hakkını kullanmış. Ailesi Duygu'yu hastaneye götürmüş. Sağlık hakkı. Duygu hastanede tedavi olduktan sonra eve dönmüş ve ilaçlarını alıp uyuyarak dinlenmiştir. Barınma hakkı evi, oyunla ilgili bir bilgi yok.
13. soru, verilen görselde soru işaretiyle gösterilen yere getirilebilecek en uygun ifade. Şanlı bayrağımız, İstiklal Marşımız ve Türkiye Büyük Millet Meclisi bizim bağımsızlık sembollerimizdir. Cevabımız C şıkkı. 14. Metinden aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Öğrenciler okullarında ilgi, istek ve yeteneklerine uygun gördükleri çeşitli eğitsel ve sosyal etkinliklere katılırlar. Etkinlikler sırasında demokratik hayatın gereklerini yaparak ve yaşayarak öğrenirler. Başarma, kendine güven, yeni dostluklar kurma ve kabul görme duygularını tadarlar. Sorumluluk üstlenmeyi davranış haline getirerek toplumsal hayata daha özgür ve etkin bireyler olarak katılırlar. Bu metinde arkadaşlar öğrenciler demokrasinin gereklerini yaparak, yaşayarak öğrenirler. 15. Aşağıdaki tabloda eğitsel ve sosyal etkinliklerle ilgili ifadeler verilmiş. Bununla ilgili yanlış bilgi içeren ifadeler çıkarılırsa nasıl olur? Yeni arkadaşlıklar kurarız. Bu doğru. Doğru olduğu için çıkarmayacağız. B şıkkını ve D şıkkını eledik. Sorumluluk almaktan kaçınırız. Bunu çıkarmamız gerekiyor arkadaşlar. A da gitti. Zaten cevabımız C olarak çıkmış oldu. Grup çalışmalarına katılırız kalacak. Özgüvenimiz artar kalacak. Cevabımız C şıkkı olarak söylemiştik. 16. 4. sınıf öğrencileri Dünya Çocuk Hakları Günü dolayısıyla hazırlamış oldukları afişler aşağıdaki gibidir. Afişleri inceleyen Arzu öğretmen her bir öğrencinin hazırladığı afişin hatalı olduğunu fark etmiştir. Bu hatalı olan afişi bulalım. Irk, dil, din ve cinsiyet ayrımı yapılmaksızın her çocuk Çocuk Hakları Sözleşmesi'nde belirtilen haklardan yararlanır. Berat'ınki doğru. Bertuğ, çocuklar aile bütçelerine katkı sağlamak için yaşlarına uygun bir işte çalışabilirler. Bu bilgi yanlış. Savaştan ve şiddetten uzak, sağlıklı ve güvenli bir çevrede yaşamak çocukların en doğal hakları. Zahide'ninki doğru. Çocuk Hakları Sözleşmesi Türkiye'nin aralarında bulunduğu 142 ülke tarafından imzalanmıştır. Doğru. Yanlış olan çocuklar çalışmamalıdır. 17. Aşağıda eğitsel ve sosyal etkinliklerle ilgili bazı ifadeler verilmiştir. Her bir ifadenin altında daire içinde bir harf verilmiştir. Verilen ifadelerden doğru bilgi içerenlerin altındaki harflerden anlamlı bir kelime oluşacakmış. Bakalım. Okul bireylere yalnızca bilgi öğretmeyi amaçlar. Okulda sadece bilgi öğretilmez. I olmayacak. Kendini ifade etme ve zorluklara baş etme becerileri kazanmamızda sosyal etkinliklere katılım önemlidir. 2 numara O harfi olması gerekiyor. Öğrenciler ilgi, istek ve yeteneklerine uygun buldukları sosyal etkinliklerde yer almalıdır. K harfi de olacak. Sosyal etkinliklere katılım özgür ve etkin birey olmayı engeller dediği için N harfi olmayacak, yanlış. Okul bireyin sosyalleşmesine rol oynayan önemli bir kurumdur. O harfi de olacak.
Bireysel çalışmalar sosyal gelişimimizi olumlu etkiler. Bireysel çalışmalar bizim sosyal gelişimimizi olumlu etkilemez. T harfi olmayacak. Öğrencilerin yer almak istedikleri sosyal etkinlikler okul müdürü değil öğrencilerin kendisi belirler. A da olmayacak. Sosyal etkinliklere katılım, kabul görme ve sosyalleşme sürecini destekler olacak. O, K, U ve L harfi yani okul. 18. Aşağıdaki yapboz parçalarından bazı tarihler yer almış. Hangi seçenekteki bütün yapboz parçaları bağımsızlık yolunda attığımız adımları göstermektedir? Evet, buradaki arkadaşlar 15 Mayıs 2010 bir önemi yoktur. 1 Nisan 1920 bir önemi yoktur. 19 Eylül 1920 bir önemi yoktur. 30 Ağustos Kurtuluş yani Zafer Bayramımız, 23 Nisan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı gün, 29 Ekim Cumhuriyet'in ilanı, 19 Mayıs 1919 Atatürk'ün Samsun'a çıkarak Kurtuluş Savaşı'nı başlattığı gün. Evet, cevabımız A şıkkı. 19. Çocuklar kişiliklerini, zihinsel ve bedensel yeteneklerini geliştirmek için çeşitli çalışmalar yapılmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bu çalışmalardan biri olamaz? Kütüphane, park, bahçe, spor tesisleri çocuklar içindir ancak alışveriş merkezleri sadece çocuklar için yapılmış bir yer değildir. 20. Metne göre hangisi doğrudur? Tüm insanlar gibi iyi yaşamak biz çocukların en temel hakkıdır. Savaştan ve şiddetten uzak, sağlıklı ve güvenli bir çevrede yaşayabilmemiz için haklarımız Çocuk Hakları Sözleşmesi ile koruma altına alınmıştır. Sözleşmeyi imzalayan devletler ise bu haklarımızı korumakla yükümlüdür. Doğru olan sorduğu için arkadaşlar devletlerin önemli bir görevi de çocuk haklarını korumaktır. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.